Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kuşlarınız yumurtladığı zaman e, yumurtadan yavruların dengesi çıkması. Sonra ne oluyor? İlk yavru daha büyük, sonraki daha küçük, daha küçük bu şekilde gidiyor. Sonuncu yavru da e, beslenmen, beslenmiyor yani muhtemelen. Bu da neye sebep oluyor? Sonuncu yavru ölebiliyor. Bunun için en kesin çözüm. E, tabii ki şöyle bir e, örnek vereceğim. Yani bir hatırlatma yapacağım. Kesinlikle bir haftayı geçmiyor yaptığımız hareket. Şimdi bizim kuşumuz bir tane yumurtlamıştı. Bakalım nerede? Evet. Yumurta burada. Tekrar aynı yerine koyacağız. Sivri taraf aşağı gelecek şekilde yemle örtüyoruz şu köşesi. Şimdi burada sahte yumurtalarımız var. Şimdi kuşumuz ikinci yumurtayı yumurtlamış. Ee, ben bu yumurtayı aldım. Sahte yumurta koydum bir tane. Şimdi ikinci yumurtayı yumurtlamış. Bir sahte yumurta daha koyacağım ona. Şimdi şöyle gel bakalım. İçeriği göster. Yumurtalardan biri sahte. Biri de normal. Şimdi alalım normal yumurtayı. Her kuşun yumurtası tutulmaz. Bu arada bunun da bilgisini vereyim. Kuşlar kokudan zaten ısıtmamış. Yatıyor ama öylesine yumurtlamak için yatıyor. Kapatalım. Aldık yumurtayı. Şimdi arkadaşlar bunu buraya gömmüştük. Bunu da sivri tarafı tekrar aşağı gelecek şekilde şöyle gömüyoruz. Yumurtaları kuşlar tamamladıktan sonra dördüncü yumurtada muhtemelen üçüncü, dördüncü yumurtada zaten yatarlar. Ama sürekli yat kalk yapacakları için hem yumurtalar bozulabiliyor. Benim daha önce olmuştu. Bunu e, güneş görmeyecek bir şekilde benim orta e, koridorun orada e, bir ayakkabının çekmecesi var. Onu oraya koyuyorum, kapatıyorum. Üstüne hiçbir şey kapatmıyoruz. Ve bu şekil yumurtaları muhafaza ediyoruz. En fazla bir hafta, e, videonun başında söylemiştim. En fazla bir hafta boyunca arkadaşlar yumurtayı burada yemin içinde saklayabiliyoruz. Bu arada da net videomuzu gösterelim.
Kuşlarımız burada kıpır kıpır yerinde durmuyor. Dişimizin kafası tamamen soyulmuş. O da şundan kaynaklanıyor. Erkek sürekli e, çiftleşmek isteğinden dolayı hem gagalıyor hem de çiftleşirken kafasını yoluyor. Arkadaşlar bu kuşlar parot papağan ispinozları genelde zaten bengallere baktırıyorlar. Ama ben bunlara baktıracağım yavruları. Bundan önce yumurtlamışlardı. Ee, sürekli yat kalk yapıyorlar ilk başta. Yat kalk yaptıkları için yumurtalar bozulmuştu. Yavru içinde tam canlanmış ölmüştü. Ee, ben de bu çözümü buldum. Ee, yemin içine dik aşağı sivri yerlere aşağı bakacak şekilde yemle örtüyorum. Ee, sonra bütün yumurtaları yapıyor. Yumurtaya yatıyor. Yani sahte yumurtalara yatıyor. Ben her yumurtladığımda bir yumurtayı alıyorum. Sahte yumurta koyuyorum. Ee, ondan sonra baktım yattı. Sahteleri alıp bu yumurtaları koyuyorum ve kuşlara bir daha karışmıyorum. Ve on numara beş yıldız bir e, yavru alacağız. Üretim yapacağız inşallah. Yavruların da videosunu çekeceğim. Şimdilik videomuz bu kadar. Ee, sormak istediklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.